Tekrar merhaba. Son haftaki videomu çöpe atıyoruz. Öncelikle dolar endeksinden başlayacağım. Dikkat ederseniz şurada bitirmeye çalışmıştım sayımı. Çıkış çok güzel olmuştu ama dönüşe bakarsanız bu kadar olmamalı. Yani buradan bu bir daha burayı kıracak gibi. Demek ki dibimiz burada değilmiş gibi. Yani başarısız bir dip varsa orada onu kırmamalı bir düzeltme. Dolayısıyla burada bir dönüş yaşanmış. Arkadan bunu burada düzeltmenin bir bölümü bitmiş ya da tamam bitmiş. Geriye doğru geliyoruz. Ee, tahmin ediyorum A B D seçimleriyle beraber yeni bir dip olması gerekiyor burada. Bunun içinde göksel konuma bakarsam transit güneşin A B D'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin haritasıyla yapacağı yirmi yedi derece yirmi dokuz derece arası yine terazi burcunda, yani bu ay içinde, bu da yirmi iki yirmi beş Ekim'e denk gelecektir. Buralarda bir tepe ya da bir dönüş kısa vadeli diyeceğim. Altın da buna paralel olarak bir miktar daha yukarı çıkacak gibi görünüyor. Altında ben mümkün olduğu kadar yukarı doğru sayımı bitirmeye çalışmıştım. Özellikle şu üçgen hareketin bir sonlanma olarak görmüştüm. Ancak o da aşağı inmekte çok zorlanıyor. Zaten zorlanmak zorunda. Yani bir buçuk trilyon dolarlık paket açıklayacağım diyor. Yok iki buçuk yapalım. Yok biraz daha yapsak fazlanın zararı yok. Eksik kalırsa kötü olur gibi yorumları duyuyorsunuz. Amerika'nın en üst yetkililerinden, teknokratlarından, F E D başkanından hatta dün geldi. Yani az yaparsanız bu iş kötüye gider. Mümkün olduğu kadar bol verin. Bu elbette altında buna karşılık verecek. Demek ki burada bitirmemişiz trendimizi. Bitmedi. O zaman o da burada düzeltme yaptıysa onda da bir yukarı doğru tekrar bir iki binlerin üstünü bekleyebiliriz. Ancak yine de erken altın için. Çünkü burada altını yukarı ittiren bir neden de bu koronavirüsüydü. Koronavirüsü belli mi olur belki de çözülecek yani. Çünkü bitmek zorunda. Bunu daha önce de söylemiştim yani. Bu bir yere kadar bunun etkisi olacak. Yani artık Beyaz Saray bile sürü bağışıklığına geçti. Sürü bağışıklığı metoduna geçti. Söylentileri var yani. Beyaz Saray'da koronaya yakalanmamış kimse kalmadı diyenler var. İkisi biterse de altın için kötü de olabilir bu. Ama para arzı her durumda altın düşüşünü engelleyecektir. Makroekonomimizin tek göstergesi İ M K B, yani borsa endeksimize değinmek istiyorum. Uzun vadeli yapılar oluşturmuştum. Aa, şurada çizdim. Bunları koyacağım size Facebook sayfasına. Metniyle beraber, bu videonun metniyle beraber bu grafikleri koymaya çalışacağım bugün içinde. Hatta birazdan yaparım. V, X, Y diye yukarı doğru biter mi diye son videoda bir şey gözüme çarpmıştı. Ancak tam bittiği yerde günlüğe çevirirsem, hatta gün gün saydım, birkaç güne demiştim. Şurada bitiyordu. Ve oradan bir dönüş geldi dün. Ancak bu dönüş gördüğünüz gibi beş günlük hareketli ortalamayı bile aşağıya geçemedi. Üstüne üstlük oradan tepki geliyor. Yani düzeltme bile değil. Kesinlikle trendinden vazgeçmeden kısa vadeli yükselen bir kanal çizdiğinizde Çok güzel oturuyor. Biraz daha aşağı gelir gelmez. Bu yapıyı da bir de şöyle deneyelim diyorum. Yani bu sıkışma, bakın hacimle sıkışma. Normalde hacim düşerek sıkışır ama bu sefer farklı. Çok uzun vadeli bir dipten bahsediyoruz ki dip olmuyor. Her dipimiz bir öncekinin daha üstünde. Bunda da şaşılacak bir şey yok. Yani üç senelik karıyla Garanti Bankası'nı satın alıyorsunuz. Ya Garanti Bankası'nın bütün kredileri batık bile olsa bunun karşılığı var Garanti Bankası'nda. Ya da İş Bankası'nın ya da Akbank'ın. Yani bunlar tamam zorda görünüyorlar. Krediler geri gelmeyecek, ülke batacak, savaş çıkacak. Bir sürü söylentiler uçuşur zaten böyle dönemlerde ama asla gerçekleşmemiştir son elli yılımızda. Çok kötümser olmak da iyi değildir. Kötümserliği belli yerlerde iyimserliğe çevirenler her zaman para kazanmışlardır. Evet, bakarsanız bakın ilk düzeltmeyi X dalgasını, arkadan da Y'yi sonlanan bir üçgen, sonlanan bir karışık düzeltme gibi yerine koyduğumda çok güzel bir sayım çıkıyor ortaya. Yani bu sayım diğer tarafa da oluyordu ama kırdı gördüğünüz gibi. Bu durumda burada bitecekse eğer bu buradan yukarı doğru sayımımızı başlatacağız. Yani tam on günlük bir süreçte başlamış görünüyor. Yine günlük haritaya, günlük grafiğe dönersem yirmi dört Eylül iki bin yirmi tarihinde başladığını görüyorum. Buradan doğru yukarı doğru gördüğünüz gibi zikzaklarla bir kanal hareketi devam ediyor. Bu kanal hareketi yukarı doğru bir yerde kırıldığı anda bunun hedefi de yaklaşık yüz yirmi bin iki yüz on dörtler olacaktır. Elbette kolay olmayacaktır. Ülkede sorunlarımız çok fazla. Onlara tekrar tekrar değinmeye gerek yok. Bir ama her haber artık olumlu kullanılabilecek konuma geldi. Çünkü gerçekten çok aşağılarda bir endeks seviyemiz var. Göksel haritaya göre bunu uyumlarsam yirmi ikisi ya da yirmi beşine kadar, yani şu dönemde bizim haritamıza geçiyorum. Ve yirmi iki Ekim'de tam yirmi dokuz derece yapacak bizim güneşimiz. Buna ilave birkaç güne kadar da kare açı yapacak olan bir Venüs geliyor. Bu ikisi döneminde yani hızlı bir düzeltme süreci olabilir. Sert bir düzeltme süreci olabilir. Çünkü bu bizim, eğer bu benim yapım doğruysa bu bizim ilk düzeltmemiz olacak. Yani burada trendin dönüp dönmediğini test edeceğimiz düzeltme olacak. Trendin dönmedi, aşağı gidiyoruz söylentilerin çıkması gerektiği derecede sert bir düzeltme de olabilir. Ya da bu trend döndü artık bu son alım fırsatı diye çok kısa kalmış bir düzeltme olup da yukarı doğru da devam edebilir. Burada görüldüğü gibi Mars Şiron'umuzla kavuşacak. Güneşimiz güneşimizle. Solar Arc haritasını da bunu onaylatabiliriz. Ay sonunda yeni kontratlar, İ M K B'nin kontratları biliyorsunuz Ekim ayında yenilenecek. Yeni kontratlar çıkana kadar Bir, bir dip bekleyebiliriz. Yani bir düzeltme süreci bekleyebiliriz. Görüldüğü üzere burada da ekonomimizin yöneticisi Mars ve Plüto'dur. Yine Jüpiter'in Plüto'ya karesi. Mars Retro'nun Mars'a karesi. Yani kolay günler olmayacak bunlar. Bunlar zor günler. Ee, daha dönüşün, yukarı doğru gidişin ivme kazanacağı günler olduğu için yani zor günler, tehlikeli günler, korkutucu, bunaltıcı, bıktırıcı seanslar bizi bekliyor olabilir. Bunlar çok önemli değil. O kadar ayrıntıya girmiyoruz. Bir iki haftalık karışıklığım için, kafa karışıklığı için herkesten özür dilemek istiyorum. Ama oluyor bazen işte. Zaten yani mevcut yapıya da bakarsanız burada kafa karışmaması mümkün mü yani? Biliyorsunuz yani bu kadar karmaşık bir düzeltme. Ama bir şekilde bir yolu bulup çözmeyi başardık gibi. Bakalım. Dediğim gibi buradan sonrası önemli. Önemli noktam bin yüz on üç, bin yüz on iki. bin yüz on ikinin aşağıya doğru geçilmemesi lazım. Geçildiği anda bütün düşüncelerim çöp olacak. Yeni bir şey bulmaya çalışacağız yine aşağıya doğru. Pariteye de son olarak bir bakayım isterseniz. Ee, burada da şuralarda bitirmeye çalışmıştım. Yani bir sonlanan üçgen gibi bir şey olabilir mi acaba demiştim. Yani şu ilk hareket, sonra düzeltmesi, sonra ikinci hareket, sonra düzeltmesi. Üçüncü hareket olarak bir sıkışan üçgen, sonlanan üçgen gibi mi oluyor diye bakmıştım ama görüldüğü üzere hareket aşağı inmek istemiyor. Yani ne olursa olsun Avrupa neredeyse bir biraz daha eksi faize geçerim söylentilerine rağmen dolar halen daha zayıf kalıyor Avrupa Birliği parasına göre. Bu durumda çok da ısrar etmenin anlamı yok. Bu bütün dünyayı etkileyecek bir şey. Ee, bizde bu gecikmeli yansıyabilir ama benim için önemi yoktur. Yani burada bizim kurumuz zaten şu anda T L'miz tarihimizin en düşük değerinde. Reel kur endeksine göre bundan daha düşük değeri hiç görmemişiz. Dışarıdan para kesilmiş durumda. Tamam, dışarı belki bizi batırmaya niyetlendi ama o kadar da batacak bir ülke olmadığımız kanaatindeyim. Fazla kötümserlik de bir yerden sonra kendini şartlama ve gerçekleri görememeye itiyor biz insanoğlunu. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.